Tavşan yavruları da burada, <laughs> gömdü onları iyice öyle. <laughs> Yavrum. Bak o şeyler kıpırdıyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Altta yavrular oynadıkça onlar da kıpırdıyorlar öyle. Tüylerinin içine gömdü hepsini. Çok ellememek lazım ama bir göstereyim gene. Ay bak bir tanesi orada. Annesi, gömdün mü sen bunları gene iyice? Ha bak yan yanaymış hepsi orada. Biri orada, biri orada, arkada. Annesi, bakayım mı yavrularına azıcık? Ben şu ipi alayım da şu ip tehlikeli, yavrulara dolanabilir. Şimdi babası gibi kırçıllı olacak arkadaki. Ötekiler nerede? 5 tane vardı. Ha, biri de şuradaymış. Annesi nerede öbür yavru? Bir tane daha olması lazım. 5 tane vardı. Tüyleri çıkmaya başlamış ufak ufak. Nerede bir tane daha olacak? Bir bakayım. Şu tarafta bir hareketlenmeler var ama.